Dost kolay edinilebilen bir şey mi hocam?
Dost kolay edinilemiyor yani.
Nedir dostla arkadaş farkı?
Valla dostla arkadaşın farkı, dost her zaman için güveneceğin biri yani seninle olacak biri. Özleyeceğin biri, arkadaşları özlemezsin. İyi günüm dostu şey ha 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 hi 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 tamamen. Ha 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 hi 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 ile dost olunmaz. İyi dostluk bak şeyden geliyor. Emek beraberliğinden, çok komünizan laf görünmesin size. Yani bir işi beraber yapıyorsunuz. Birlikte bir şey yaratıyorsunuz. Bir işi götürüyorsun. Sıkıntılarda sana akıl veriyor falan. Tahammül ediyor senin salaklığına bir iş yaparken mesela. Bu, bu budur. Dostluk bu.
Siz hiç dost kazığı yediniz mi?
Yerim yerim yani yerim.
En hatırladığınız dost kazığı hangisi? Ne yaptı dostunuz size?
Vallahi pek de hatırlamıyorsun ya o kazıkları. Dost dediğin adam işte sana attığı kazık değmez yani bir müddet sonra. Adı kalır yani herifin artık şey yani itimadı, ihanet eden insan olarak kalır.